Herkese merhaba. Bugün dört Kasım Cumartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün akşam saatlerine doğru Marmara'nın batısında ve Ege'nin kıyı kesimlerinde yerel kuvvetli yağışlarla karşılaşmak mümkün. Özellikle Çanakkale, Balıkesir ve İzmir civarında yağışlar kendisini kuvvetli şekilde gösterecek. Ege'nin kıyı kesimlerinde güneyden esen rüzgarlar etkili olabilir. Bu bölgelerde kuvvetli rüzgar ve yağışa karşı tedbirli olmak önemli. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Marmara ve Ege'nin kıyı kesimlerinde yirmi beş derecenin üzerindeki sıcaklıklarla karşılaşacağız. İç Anadolu, Akdeniz'in kıyı kesimleri ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da yirmi derecenin üzerinde seyredecek sıcaklıklar. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yer yer on derecenin altındaki sıcaklıklarla da karşılaşmak mümkün. Bugün Ankara'nın yirmi bir, İstanbul'un yirmi altı, İzmir'in yirmi dört derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da nem oranları yüzde ellilerde seyredecek. Marmara, Ege, İç Anadolu ve Karadeniz bölgesinin genelinde ise yüzde otuzlarda seyreden nem oranlarıyla karşılaşacağız. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege ve İç Anadolu'da yoğun bulutlarla karşılaşmak mümkün. Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da ise bulutlar parçalı şekilde kendisini gösterecek. İlerleyen saatlerde Karadeniz bölgesinin genelinde de yoğun bulutlarla karşılaşacağız. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.